Herkese merhaba. PlayStation Plus Eylül ayı oyunları açıklandı. 3 tane oyunumuz var. Bunlardan bir tanesi yeni ve ilk çıkış günü itibariyle PlayStation Plus'ta oluyor. Oyunlar 3 Eylül Salı günü indirilebilir olacak arkadaşlar. 3 Eylül Salı kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Şimdiden keyifli seyirler. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve istekli olursa yorumlara, yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndermeyi unutmayın. Hadi bakalım Razer'la Eylül ayı oyunlara bakıyoruz. Quidditch Champions. Harry Potter'ın yeni oyunu Quidditch Champions ilk çıkış gününde PlayStation 4 ve PlayStation 5 sürümleriyle PS Plus'a ücretsiz olarak geliyor. Filmlerinden bildiğimiz Quidditch adındaki spora odaklanan yapım, rekabetçi çok oyunculu oynanışa ve özelleştirilebilir karakterlere sahip. Bu sıra dışı eğlenceli spor oyununda film serisinde gördüğümüz ve en sevdiğimiz karakterler bizlerle oluyor. MLB The Show 24. Ülkemizde beyzbol oyununa ne kadar ilgi var orası tartışılır. Ama çok iyi grafiklere ve gerçekçi animasyonlara sahip muhteşem bir simülasyon oyunu bizlerle bu ay. Sony yapımı beyzbol oyununa mutlaka bir şans verin derim. Little Nightmares 2. En sevdiğim yandan kaydırmalı platform oyunu serinin 3. oyunuyla yakında bizlerle olacak. 3. oyun çıkmadan Little Nightmares 2'yi deneyim etmek isteyebilirsiniz. Bu sevimsiz korku oyunu türünün en iyi örneklerinden biri. Henüz oynama fırsatı bulamamış kardeşlerim sakın kaçırmayın. Bu ayki oyunlar konusunda neler düşünüyorsunuz lütfen yorumlara bekliyorum. Bunun yanında Little Nightmares 2'yi oynamayan kardeşlerime mutlaka öneriyorum arkadaşlar. Oynamadan geçmeyin diyorum. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorumlardan destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Beni Instagram'dan Konsolog TV olarak takip edebilirsiniz. Bir sonraki haberlerde ve gündemlerde, oyunlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.